Bugün Avrupa ülkelerini bilmeye çalışacağız. Ne geldi? Bunu Bosna diyeceğim. Öbür adını bilmiyorum. Başka neler geliyor? Arnavut. Arnavutlar. Öyle bir şeydi. Ve İsveç. Üçünü tamamladık. Onda 3. İrlanda. Onda 4 oldu. Ve ne geliyor? İzlanda. Bu biraz zordu benim için. Ve onda 5 oluyor. Sonra araya bakma. İngilizce adını biliyorum. O yüzden senin Liechtenstein gibi bir şeydi. Başka neler? Letonya. Evet. Öyle bir şey. Ve Karadağ. Montenegro. İngilizcenin hepsini biliyorum. Ve başka. Onda 8 yaptık. Hungary. Hırvatistan. Ne Hungary? Unuttum adını. 8. Ne? Yine mi bir Portekiz. Güzel. Son. Slovakya. Doğru bildim mi? Yorumlarıma yazın.